Evet, merhaba arkadaşlar. Perspektif görünüşlerin ikinci bölümünde yine en çok kullanılan perspektif çizim yöntemlerinden bir tanesi olan eğik perspektifi size anlatmaya çalışacağım. Dedik ya, perspektif görünüşlerin çizim tekniğinde fark sadece eksenlerin, yani yükseklik, genişlik ve derinliklerin yerleştir- yerleştirilmesinden kaynaklanıyor. Eğik perspektifte izometrikten farklı olarak genişlik yatay olarak yerleştirilirken derinlik ise kırk beş derecelik açıyla. Yani biz ne yapacağız? kırk beş derecelik gönyemizi çizerken, e, gönyemizi kullanarak çizim yapacağız. Bir de derinlikte bir ölçek uygulayacağız. Yani bir bölü iki oranında küçülterek çizeceğiz. Bu tabi oran değişebilir. bir bölü iki, iki bölü üç gibi, bir bölü üç gibi farklı oranlar uygulanabilir. Ama en çok kullanılan, en çok tercih edilen bir bölü iki oranında küçülterek çizim yapılması daha çok tercih ediliyor. Yine bu çizimde yine kızım yardımcı olacak. Yine merhaba diyelim Zeynep'ciğim.
Merhaba.
Evet, kızım bana yardımcı olacak. Biraz da ona da anlatacağım. Şimdi ben yine şu parçamızın aynı maket üzerinde çalışacağız. Yine her zaman olduğu gibi basit bir taslak olarak çizimini yaptım. Şurada ölçüler üzerine yazdım. Şimdi bunu teknik resim kağıdımıza birlikte aktaracağız. Ne, ne demiştik? Parçamızın üç tane boyutu vardı. Yükseklik, genişlik ve derinlik. Bunları nasıl aktaracağız? Yüksekliği dik bir şekilde aktaracağız. Genişliği yatay olarak, derinliği ise kırk beş derecelik açıyla yerleştireceğiz. Şurayı ön görünüş olarak şu yüzeye bakın, şöyle ön görünüşümüzü ne yapacağız? Önce aktaracağız. Sonra buna ne yapacağız? Bir derinlik katacağız. Eğik perspektif bana göre, tabii bu benim tercihim, İzometriye göre çizimi biraz daha kolay olan bir perspektif çeşidi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ne yapıyorum? Parçamın genişliği otuz, altmış, seksen milimetre çiziyorum. Çizdim. Üzerinde boyutlarımı işaretliyorum. otuz, yirmi ve otuz. Evet. Sonra yüksekliğim, parçamın toplam yüksekliği elli, yirmi, yetmiş milimetre. Onu çiziyorum. yetmişi çizdim. Bu taraftan da yetmişi çiziyorum. Sonra şuraların yüksekliğini çiziyorum. yirmi, yirmi. Sonra buna ne yapıyorum? Belli bir derinlik katıyorum. Şurada elli milimetre eğimli yüzey olan kısmı işaretliyorum. İnce çizgiyle burayı da şöyle çiziyorum. Neden böyle yaptım? Şu eğimleri herhangi bir açıyla ölçü almadan, şurası tam ortada olduğu için rahatlıkla çizebilmek için ne yapıyoruz? Tam ortaya kırk milimetre yerleştiriyorum. Orta noktayı buldum. Soluna yirmi, sağına yirmi milimetre işaretledim. Sonra bu noktalar ile ne yapıyorum? Uç noktaları birleştiriyorum. Şurada da aynı şekilde. Sonra bu fazlalıkları silebilirim. Zeynep'ciğim, silgimizi alabilir miyiz? Evet, teşekkür ederim. Şunları evet, herhangi bir açıya gerek kalmadan ne yapmak için yerleştirdik. Şurayı da alt kısmı da silebilirim. Evet, parçamızı bu şekilde oluşturmuş olduk. Ön görünüşünü şöyle bakın, şu ön görünüş yüzeyi oluşturduk. Ne yapacağız buna? Derinlik katacağız. Derinlik katarken ne yapacağız? Ne demiştik? Belli bir ölçek uygulamamız gerekiyor. Bunun derinliği kırk milimetre, bir bölü iki oranında küçülteceğiz. Yani yirmi milimetrelik bir derinlik vereceğiz. Ama ölçülendirme yaparken arkadaşlar, eğer bir ölçü verilmesi gerekirse orijinal ölçüsünü veriyoruz. Yani üzerine kırk milimetre yazıyoruz. Biz çizerken bir bölü iki oranında küçültüyoruz. Evet, parçamın derinliklerini veriyorum. Bakın hep kırk beş derecelik gönyeyle basit bir şekilde bütün kenarlardan derinlik katıyorum parçama. Evet, şuradan da. Evet, şimdi bunları birleştirelim. Evet, şurayı uçları, eğimli yüzeyi uçlarını birleştirerek çiziyorum. En son bunu da evet, çizdim. Tamam. Şimdi biraz da koyulaştırıyorum. Evet, şurada bir kenarımız kaldı. Onu da çiziyorum. Kenarda gözükecektir. Evet, şöyle bakıyorum parçamıza. Tamam. Şöyle ince olarak çizdiğim yerleri genelde başta ince çizmeye gayret ediyorum. Hatta kalemi de değiştireyim kızım. Mavi kalem alabilir miyim?
Bak.
Evet, teşekkür ediyorum.
Evet. Şunları koyulaştırıyorum ve çizimi tamamlayacağım. Birleşme noktalarına dikkat ederek ne açık bırakıyoruz ne de çok taşırmadan. Şurada bir açıklık kaldı, onu da. Evet, kızım biraz sıkıldı sanırım. Şimdi tamamlıyorum. Umarım siz de sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar. Evet, silgimizi alabilir miyiz kızım? Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, parçamızın eğik perspektifini çizmiş olduk. Bir önceki dersimizde ne yapmıştık? İzometrik perspektifi çizmiştik. Onu da hemen alıyorum. Bakın, eksenlerin yerleştirilmesi sadece farklı. Eğik perspektifte yükseklik ve genişliği ne yapıyoruz? Yüksekliği düşey olarak, genişliği yatay olarak, derinliği kırk beş derecelik açıyla. İzometrik perspektifte ise genişliği otuz derece, derinliği otuz derece, yüksekliği yine düşey olarak alıyoruz. Bu şekilde eksenlerin sadece yerleştirilmesi farklı. Bunların her ikisi de tekrar ediyorum, sadece parça hakkında görsel olarak bilgi vermek için kullanılan çizim teknikleridir. İmalat için, imalat için asla bunlar kullanılmaz diyorum ve dersimizi burada bitiriyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın Zeynep'ciğim.
Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.